Bu videoda 3 tane zorluk seviyesi var. Kolay, orta ve zor.
Şu anda gülmeyeceğiz. Tamam mı?
Kolay seviyeyle başlıyoruz.
Gülen kaybeder. 3 yarışıyoruz, tamam mı?
Gülen kaybeder arkadaşlar. Bu sefer gülen ceza alacak.
Tamam, başla.
Bu sefer böyle. Biliyor musun?
Hayır.
Vay vay vay. Oo. Arkadaşlar. Ne var? <laughs> Ceza alacaksın.
1-0, tamam, 1-0.
Üçte biter.
Tamam.
Beşe misin yoksa üçte mi?
3.
Tamam. Nerede lan? Oha.
Bu seviyeyi gülmeden geçebildiysen videoyu beğen. Şimdi orta seviyeye geçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Vay anasını sayın seyirciler.
Girdim.
Tamam.
1-1.
1-1.
1-1.
Evet, beraber şu an arkadaşlar.
Ciddi bana. Karga.
Aldı bile. Sen gelince bana gidiyorum ama.
Tamam ben.
Gülmemek kolay mı sandın? Bir dakika kestirebilir.
2-1. Sen 2-1 yeniyorsun.
Bir önceki videodaki adamın şortu ne renkti?
Kazandım. Kazandım. Video şeyi kapat. Televizyonu kapat. Kazandım. Kazandım. Arkadaşlar.
Bakalım sonra bekle.
Tamam. Bakalım.
Tamam hadi sen kazandın. Ama komikti.
Arkadaşlar şimdi ablama vereceğim ceza. İlk önce düşünmemiz lazım. Ne cezası versek?
Bilmem. Bence videoyu kapatalım, cezayı sonra.
Hayır, ben videoda vereceğim. Arkadaşlarımız bilsin. Benim için önemli olan bu. Şimdi şurada tek ayak üstünde durmanı istiyorum. Ben 30 40'a kadar sayacağım ve sen eğer buradan böyle bunu bırakıp ama böyle ayak değiştirebilirsen. Böyle.
Tamam. Böyle yapıyorum.
Şimdi başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Tamam, cezamı tuttum.
Hayır, hayır, 40'a kadar.
Hayır, 30 dedim ilk önce.
Hayır.
Hadi şimdi veda ediyoruz.
Ama şimdi sen bana ceza verirsin.
Hayır, sen geldin zaten.
Adalet.
Hayır, sen geldin.
Hayır, adalet sağlayacağız.
Adalet. Hayır canım, sen geliyorsan bitmiş oluyor. Bitmiş oluyor.
Olsun benim. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmişti. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.
Hoşçakalın.